Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Kanalıma tekrar hoş geldiniz, ben Tuğrul. Bugün sizlerle birlikte sizlerle oynadığım seriye hoş geldiniz. Öncelikle daha fazla bu tarz video istiyorsanız videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Şimdi bugün girdiğimiz arkadaşlar benim Steam grubumuzdaki arkadaşlar. Yani siz de bizim Steam grubumuzda olsaydınız bu gönderiyi görüp gelebilirdiniz. Şu an benimle oynuyor olabilirdiniz. Ondan dolayı Steam grubumuza gelmeyi unutmayın. Evet. Evet öyle yani. Şu an yardıracağız. Selamünaleyküm.
Дорогой, где тебе?
Aleykümselam.
Я говорю.
Aleykümselam.
Gördüğünüz gibi gençler, bunların hepsi bizim gruptan gelen arkadaşlar. Hepsi bizden yani. Abi. Sayılmaz yalnız. Bu da bizim izleyici. Bu Alpa ile ne zaman girsek çocuk her zaman benim karşıma geliyor.
Tam bıçaklıyordum adamı ya.
Okey. Okey.
Kardeş o benim, beni niye bıçaklıyor?
Aa, kavga çıktı.
<laughs> Pardon.
Hadi abi. Ah! Ölüyordum. Abi yalnız abi, yardırıyor bizimki ya. Adam bıçakla yardırıyor şu an yani. <laughs> Bizden ama yardırıyor yani.
Bu nasıl bir harita lan? Hiç daha önce oynamamıştım.
Vah! Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum.
Gel şöyle dursun.
Abi tamam, sakin ol, ne oluyor? Of, çok pis verdi beynime. Çok pis verdi beynime. Sonunda şu Alpa'yı öldürmenin verdiği bir mutluluk var üstünde.
Tuğrul fişek atıyor.
Biliyorum biliyorum. Şu zalim Rus'a söyleyin konuşmasın ya.
Vereceğim ha. Gençler ben bıçak
Hadi abi. Ben sustum şu an, onların konuşması için sustum yani. Bir de oyuna konsantre olduğum için de sustum ama ayrı mesele ama. Abi nasıl da öldüremem ya. Abi ya. Sıkıntı yok. Aleyküm selam. Abi bu bizden mi? Bizdenmiş la. Kendi adamıma sıkıyor. Kendi adamıma sıkıyorum. Abi bu kırmızı şey ne abi? Arabaymış lan. Abi ölme. Oh yeah, çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Çok iyi çok iyi. Kendimi Pokemon gibi hissediyorum abi şu an. Gençler, birine bıçak takmadan bu oyunda kurtulmak yok. İşte bu abi. Çok iyi abi. Bıçaklaya bıçaklaya.
Oo abi bıçak attı.
Bu oyunda full bıçak oynayacağım.
Ulan tam bıçak. Akayım var ya.
Beyler bakın, bizim gruptan gelen herkes full bıçak oynasın, tamam mı?
Bizim.
Full bıçak.
Şu anda bıçak.
Oğlum tam da AK gelmişti lan.
Yo yo öyle oynamayalım ya.
Neyse.
Hep sonuncu olur.
Aynen güzel olmaz.
Tamam okey, siz istediğiniz gibi oynayın o zaman.
Zing zong yang zong. Amika.
Aldın mı cevabını? Zinzo'yu zu.
Soy sauce. Soy sauce.
Hadi abi, ben full bıçağım.
Ben kafa çalışıyorum, sen göğüs vuruyorsun ya.
Full bıçağım hadi. Oo! Abi taktılar bana. Bu adam bana feci takıyor. Şunu indirelim ya.
Kim lan o? Adres versin gidelim yanına. Ulan. Tay tövbe estağfurullah ya.
Vurul yavaş, diğer taraftan çıktı mermiler.
Burbum burbum.
Yardırıyorum abi.
Uy.
Burbum burbum.
Abi şu an çok efsane combo yapıyorum. Aa yine aynı çocuk ya. Abi ben buna deli oluyorum. Abi şu Jüpiter'e deli oluyorum ben. Şu Jüpiter'i indirmem lazım benim. Jüpiter beni çıldırttırıyor, çıldırttırıyor. Jüpiter. Çocuğum. Nasılsın abisi?
Za karbon.
Abi. Çok kötü.
Karbon değil lan, pardon, duvar arkası.
Abi dur.
Блядь.
Yeah Blayat.
Abi dur.
Блядь, сука.
Su kabiliyat. Ne diyorsun anlamıyorum bana. Su kabiliyat, su kabiliyat. Bizim buralarda su kabiliyat diyenlere kötü şeyler yaparlar yani. Aha. Abi ölmek istemiyorum. Siz de bizim Steam grubumuza gelip ben de bu şekilde oyun oynamak istiyorsanız Steam grubumuz açıklama kısmında var. Evet çok hızlı konuşuyorum. Abi bu adam beni deli ediyor ya. O zaman azıcık bıçak oynama zamanı gelmiş abi. Takalım abi azıcık bıçak.
Пидор.
Dur abi. Şuradan girelim.
Ferit Çakmaktaş.
Marka.
Рычаг.
Güzel isim.
O bam. O bam. Oh yeah.
Ne yapıyorsun aga ya?
Oh yeah.
Türk Türkiye bıçak atar mı?
Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah.
Tuğrul'u bıçaklamak için karşı takıma geçecektin, almadılar ya.
O AWP gelmiş.
Abi çok iyi. Çok iyi.
Of of of. Şunu çak çak takmam lazım artık şu bıçağı. Şu çocuğa artık bir takmam lazım bıçağı.
Some language look like.
<gasps> Abi çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Bıçak yedim sandım. Abi bıçak yedim sandım. Çok korktum, bıçak yedim sandım.
Tiz
Ana. Ana. Şu çocuğu bıçaklayalım artık. Şu çocuk biraz çok oldu.
Ne diyor oğlum bu ya?
Nerede o? Neredesin abi sen?
It is funny, right?
Ana kaçmış ya la.
Is it funny?
Neredesin?
For me it is.
Funny money ne diyorsun işte, eğleniyoruz kardeş. Türkçe konuşun, Türkçe. I don't speak English. You are speak Turkish?
Yes.
Yes diyorsun, Türkçe konuş o zaman. Madem yes dedin, Türkçe konuş kardeş.
I only eat Turkish.
I love you.
I only
Tamam canım, ben de I love you.
You are gayrimüslim.
<laughs> You are gayrimüslim. <laughs> Abi çok iyi. Abi dur. Burnum kaşındı. Burnum kaşınıyor. Abi benim kadar kötü AWP kullanan bir varlık daha olamaz bu oyun camiasında. Abi yemin ederim bu kadar berbat AWP kullanan bir varlık olamaz.
kidding, guys. I was just kidding.
Aynen aynen, just kidding, just kidding.
Hay çarpsa böyle işin içine ya.
Abi no scope denedim ya. No scope, no scope.
Please forgive me.
Vallahi ben şu an eğleniyorum yani. Açıkçası gayet de eğlenceli bir maç oluyor. İşte bu. Gommo toprağım ne oldu?
What?
What ya? What ya? What? Bizim buralarda what değil işte.
Oh yes, yes.
Hala yes diyor ya.
Sen Tuğrul değil.
Zalimin çocuğu.
Yes, sure. How are you?
Gummo! Sen benim ezeli rakibimsin.
Gummo rama bama brama go.
That language is so fucking ugly, man.
I love you Gummo.
I know that's the only two words you know, man.
Gummo bak seni seviyorum. Yapma bana böyle şeyler.
Gumo, Gumo.
Gummo, I love you Gummo.
Al işte ya.
Gummo benim ol Gummo.
Güzel değil değil mi?
Anne gummoymuş ya.
Evet arkadaşlar, daha fazla bu tarz video istiyorsanız videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Arkadaşlar video geldiğiniz için çok teşekkür ederim.
Abi bir daha girelim ya.
Beyler video geldiğiniz için çok teşekkür ederim.
Bunlar.
Daha fazla bu tarz video istiyorsanız video beğenip yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve Steam grubumuza da gelin.
Tuğrul, bir saniye telif yemen için telefondan şarkı açacağım.
Hayır hayır hayır. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.